Lucid rüya, kişinin rüya gördüğünün farkında olduğu ve bu farkındalığı kullanarak rüyadaki olayları bir dereceye kadar yönlendirebildiği bir bilinç durumudur. Bu tür rüyalar, bilinçaltının keşfi, yaratıcılığın artırılması ve hatta kişisel gelişim için kullanılabilir. Lucid rüya görme yeteneği doğuştan gelen bir özellik olabileceği gibi, çeşitli teknikler kullanılarak da geliştirilebilir. Bazı insanlar hayatları boyunca doğal olarak lucid rüya görürken, diğerleri bu deneyimi bilinçli çabalarla kazanabilirler. Lucid rüya, genellikle iki farklı seviyede deneyimlenir. İlk seviyede, kişi rüya gördüğünün farkındadır ancak rüyayı tamamen kontrol edemez. İkinci seviyede ise kişi sadece farkında olmakla kalmaz, aynı zamanda rüyanın gidişatını değiştirebilir, rüya ortamını manipüle edebilir ve hatta fizik yasalarını bile aşabilir. Bu seviyeye ulaşmak için düzenli pratik yapmak ve belirli yöntemleri uygulamak gerekir. Lucid rüyaların ortaya çıkmasını etkileyen faktörlerden biri, uyku evreleridir. Uyku birkaç aşamadan oluşur ve lucid rüyalar genellikle REM uykusu sırasında meydana gelir. REM uykusu, beynin en aktif olduğu evredir ve bu dönemde görülen rüyalar genellikle daha canlı ve hatırlanabilir olur. REM süresinin uzun olduğu zamanlarda lucid rüya görme ihtimali artar. Özellikle sabah saatlerine yakın REM evreleri daha uzundur ve bu saatlerde lucid rüya deneyimleme olasılığı daha yüksektir. Lucid rüya görmeyi öğrenmek isteyen kişiler için farklı teknikler geliştirilmiştir. Bunlardan en yaygın kullanılanlardan biri gerçeklik kontrolleri yapmaktır. Gün içinde birkaç kez, "Şu an rüyamı görüyorum," diye kendine sormak, bilinçaltını eğiterek bu sorunun rüyada da sorulmasını sağlayabilir. Gerçeklik kontrollerinin en yaygın yöntemleri arasında aynalara bakmak, ışık anahtarlarını açıp kapatmak, ellerine dikkatlice bakmak ve burnunu kapatarak nefes alıp alamayacağını kontrol etmek bulunur. Bu kontroller, rüya ortamında farklı veya tuhaf görüneceği için kişinin rüyada olduğunu fark etmesine yardımcı olabilir. Bir diğer etkili yöntem ise rüyaGünlüğü tutmaktır. Uyandıktan hemen sonra rüyaları yazmak, zamanla rüya motiflerini tanımaya ve lucid rüyaların daha kolay tetiklenmesine yardımcı olur.
Rüyaların düzenli olarak kaydedilmesi, bilinçaltının rüyalara daha fazla dikkat etmesini sağlar ve lucid rüya görme ihtimalini artırır. MULD yani berrak rüyaların hafıza indüksiyonu yöntemi, lucid rüya görme ihtimalini artıran bir diğer tekniktir. Bu yöntemde kişi uykuya dalmadan önce kendisine, bir sonraki rüyamda rüya gördüğümü fark edeceğim şeklinde telkinlerde bulunur. Bu, bilinçaltına yerleşerek rüya sırasında farkındalık kazanmayı kolaylaştırır. WBTB yani yatağa geri dön yöntemi ise, lucid rüya görmek isteyenler için en başarılı tekniklerden biridir. Bu yöntemde kişi, normal uyku döngüsünün ortasında uyanır ve yaklaşık 30-60 dakika boyunca uyanık kalır. Bu sürede lucid rüya ile ilgili kitap okumak, rüyaGünlüğü incelemek veya meditasyon yapmak gibi bilinçli aktiviteler yapmak, tekrar uykuya dalındığında lucid rüya görme şansını artırır. WLD yani uyanıklık kaynaklı berrak rüya görme yöntemi, doğrudan uyanıklıktan REM uykusuna geçerek lucid rüya görmeyi hedefler. Bu teknik daha ileri seviyede deneyim gerektirir ve genellikle uyku felci ile ilişkilidir. Kişi, uykuya dalarken vücudunun gevşediğini ancak bilincinin açık kaldığını hisseder. Bu noktada görsel ve işitsel halüsinasyonlar ortaya çıkabilir. Eğer bu aşama doğru bir şekilde yönetilirse, kişi doğrudan lucid rüyaya geçebilir. Lucid rüya deneyimi kazanıldığında, rüyanın kontrol edilme seviyesi kişiden kişiye değişebilir. Bazı insanlar sadece rüya gördüğünü fark etmekle yetinirken, bazıları rüyanın tamamını yönlendirebilir. Rüya kontrolü için uygulanan yöntemlerden biri, rüyada belirli bir hedef belirlemektir. Örneğin, kişi bilinçli olarak uçmak, duvarların içinden geçmek veya farklı bir yere ışınlanmak gibi aktiviteleri deneyebilir. Rüyadaki nesnelerle etkileşim kurmak ve rüyadaki karakterlerle konuşmak da yaygın lucid rüya deneyimleri arasındadır. Lucid rüyanın birçok faydası olduğu bilinmektedir. Bunlardan biri, kabusları kontrol etme yeteneğidir. Kabuslar sırasında farkındalık kazanmak, rüyayı değiştirmeyi veya tamamen sonlandırmayı mümkün kılar. Bu özellikle tekrarlayan kabuslar gören kişiler için faydalıdır. Ayrıca lucid rüya sırasında bilinçaltına mesajlar göndermek ve kişisel gelişim için olumlu telkinler kullanmak da mümkündür.
Lucid rüyanın bir diğer avantajı, yaratıcılığı artırmasıdır. Sanatçılar, yazarlar ve bilim insanları lucid rüyalardan ilham alarak yeni fikirler üretebilirler. Rüya sırasında bilinçli olarak düşünmek ve yeni senaryolar yaratmak, yaratıcı sürecin bir parçası olarak kullanılabilir. Tarihte birçok önemli kişi, lucid rüyalardan ilham aldıklarını belirtmiştir. Psikolojik açıdan bakıldığında, lucid rüya kişinin kendi bilinçaltını keşfetmesine yardımcı olabilir. Rüya sırasında bilinçli kararlar almak, günlük hayatta da farkındalığın artmasını sağlayabilir. Meditasyon ve bilinçli farkındalık pratiği ile birlikte kullanıldığında, lucid rüyalar ruhsal gelişimi destekleyebilir. Lucid rüya görmenin bazı zorlukları da vardır. Öncelikle herkes kolayca lucid rüya göremeyebilir ve bu yeteneği kazanmak zaman alabilir. Ayrıca lucid rüya gören bazı kişiler, rüyada olduklarını fark ettikten sonra heyecanlanıp uyanabilirler. Bu durumu engellemek için, rüya sırasında sakin kalmayı ve bilinçli olarak rüyanın devam etmesini sağlamayı öğrenmek gerekir. Bazı durumlarda lucid rüyalar, uyku felci ile ilişkili olabilir. Uyku felci, kişi uyanıkken vücudunun hareket edememesi durumudur ve bazen korkutucu deneyimlere neden olabilir. Ancak uyku felci bilinçli olarak kontrol edilirse, lucid rüyaya giriş için bir kapı olabilir. Lucid rüya tekniklerini düzenli olarak uygulamak, zamanla bu yeteneği geliştirmeye yardımcı olur. Herkesin beyni farklı çalıştığı için, bazı teknikler bir kişide daha iyi sonuç verirken, başka bir kişide etkili olmayabilir. Bu yüzden farklı yöntemleri deneyerek en uygun olanı bulmak önemlidir. Sonuç olarak, lucid rüya görmek mümkündür ve düzenli pratikte geliştirilebilir. Rüyalar üzerinde kontrol sahibi olmak, hem eğlenceli hem de faydalı bir deneyim olabilir. Rüya farkındalığını artırmak, bilinçaltını keşfetmek ve yaratıcı potansiyeli açığa çıkarmak için lucid rüya tekniklerini uygulamak oldukça etkili bir yöntemdir.
Hayat devam etmektedir, zaman hızla geçmektedir.